Merhaba, ben Hakan Erdal, Ankara Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğrencisiyim. Arkadaş grubu içerisinde prestijli bir yarışma olduğunu biliyorduk. Birkaç arkadaş başvurduk. Sanırım en şanslı olan bendim. Ya çok e, samimi bir süreç oldu. E, ilk önce tebriklerle başladı elbette. Sonra e, çalışmalar nasıl yürüyecek o e, konuşuldu. Aslında yarışmadan çok o süreçten sonra bir atölye çalışmasıydı. Çok verimli oldu benim için. Film çekim süreci biraz e, sıcaktı ama tabii ilk çalışmalarımız olduğu için biraz daha e, profesyonel olması gerekiyordu. Bunu da e, açığı kapattık bir şekilde. E, başardık diyelim. Vallahi hiç kaçırmasınlar bu fırsatı. Hani e, özellikle e, öğrencilik döneminde bence yapılması gereken e, özellikle sinema alanında en iyi e, başvurulardan bir tanesi. Bence kaçırmasınlar. E, samimiyet, sıcaklık ve arkadaşlık diyelim.